Bugün sizlere son zamanlarda internette gezen bir bilginin doğruluğuyla ilgili bir bilgi vereceğim. E, son zamanlarda görmüşsünüzdür, acaba bir liraların, madeni bir liraların gramajı değişti mi değişmedi mi diye internette bazı tartışmalar olabiliyor, yazılar olabiliyor. Değişti diyenler olabiliyor. Değişmedi, aslında o gramajı düşük olan paralar sahte para diyenler olabiliyor. Bunun karşılığında işte sahte para, madeni sahte para neden basılsın? Zaten paranın madeni olarak maliyeti daha fazla fazla olduğu için hani sahte para basacaklar, bir lira basmayla uğraşmaz diye bir e, argümanla gelinebiliyor. Bunu elimizdeki bir fotoğraftan yola çıkarak bir liranın gramajının değişip değişmediğini anlamış olacağız bu videoyla. Önce bir liramıza bakalım. Darphanenin sitesindeki açıklama bu. bir lira çapı yirmi altı nokta on beş milimetre ve ağırlığı sekiz nokta iki gram olarak Darphanenin sitesinde